Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte dart oynuyoruz.
Bugün dartı dartımız var ve ikinci bölümünü çekiyoruz.
İkincisi
Böyle arkadaşlar bir sürü bir şeylerimiz var.
Lupo yüz T L. Hadi benim için.
Amigomuz var, eti puf çikolatalarımız, lupolarımız, şekerlerimiz.
Lupo yüz T L. Şekerimiz yirmi beş T L.
Şöyle arkadaşlar.
Çikolatamız yetmiş beş T L oldu. Cipsimiz elli puan oldu. Eti pufumuz da otuz puan oldu.
Şöyle arkadaşlar taş kağıt makas yapalım.
Bugün yani iyice zorlaştırdık.
Taş kağıt makas yapalım arkadaşlar.
Hatta o gün biz buradan atıyorduk. Bu sefer buradan atacağız.
Hadi. Hadi. Taş kağıt makas. Yes. Taş kağıt makas. Hayır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yes.
Ya.
iki bir son. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Burada.
Yendim. Hadi geç. Al istediğini. Tamam. Bende de kırmızı kaldı arkadaşlar. Yeşili aldı şöyle.
Yeşil benim uğurlu.
At bakalım.
Beğenmezsem kırmızı alabilirim.
At bakalım.
Çok zor ya.
Sayılmaz. Arkadaşlar üç kere dışarıya atarsak hükmen atmamış sayılıyoruz. on altıyı vurdu.
Geldi geldi on altı, ben on dördü vurmuştum.
Şöyle altıyı vurdu. Bu son. Bir daha dışarı atarsan o hakkın elinden gidiyor.
Bir.
Bir. Şöyle toplayalım arkadaşlar beraber.
Yedi. Um,
Çek elini. altı. on altı daha. yirmi iki. Bir daha yirmi üç. Şimdi sıra bende.
oh, bir şey almak istiyor musun diye sormadım ama.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Ama ben daha bir şey almadım ki. Hatta pas geç ya.
Arkadaşlar Erva'nın yirmi üç puanı var. Benim sıfır. Daha atmadım çünkü.
Aynen. Ben seni birazcık da uzaktan çekeceğim anca gözüküyor.
Arkadaşlar gel buraya biraz. Şuradan çek. Arkadaşlar şu an ben şu an ben atacağım.
Yaklaştırıyorum da artık.
Hatta hizama geçeyim. sekiz vurdum arkadaşlar. on üç. Yes be. O kadar şanslıyım ki. Değil mi? sekiz, sekiz, on altı, on üç daha kaç eder? yirmi dokuz. Şimdi sıra Erva'da.
Bir şey almak istiyor musun?
Arka, alma, almak istemiyorum.
Bunu al- alabiliyorsun. Çünkü yirmi dokuz puan sayılmıyor.
Almak istemiyorum.
Çünkü yirmi dokuz yani bir şey alma hakkımız var.
Dur şunları çekelim unutmadan.
Susmaz.
Kalbim yarısı.
Gönlümün yarası. Fena oldu yarası.
Bak bir.
Tamam.
Bir.
Ama oraya çıkmadı ki, dışarıya çıktı.
Bir bana ne? Bir. İki. Bu son.
Yani bu atılmıyor ki ya.
Bana ne? Düzgünce at.
on beş.
On beş. Bir tane dışarı atarsan hükmen mağlup sayılıyor. Tamam. O sayılmıyor. Arkadaşlar üç kere dışarıya attı çünkü o sayılmıyor. Ağlama.
Bir, bir hak daha.
Ağlama.
No.
Bana ne? Çek dartlarını çek bakalım oradan.
Dur kaç oldu?
Dur bir şey.
Bu on, on beş sayılıyor.
on beş, yirmi dokuz. yirmi dokuz puanın oldu. yirmi üç vardı. elli iki puanın oldu Erva.
Dur dur bir şey alacağım.
elli iki puana cipsi alabiliyorsun. Hatta elli puana cips alabiliyorsun.
İki puan kalıyor.
yirmi üç puan daha biriktirirsen çikolata alabiliyorsun. elli puan daha biriktirirsen lupo alabiliyorsun.
Sen lütfü alacaksın değil mi?
Sence?
Evet.
Al tut bakalım.
Dur şu kamerayı. Neyse. Ben şuraya geçeyim.
Arkadaşlar şimdi ben atıyorum. Ha ha ha. elliyi vurayım da görsün.
O sırada sıfır vuran abi.
<laughs> sekiz, sekiz, on dört.
Sekiz.
Hadi. Ha, hayır. Niye? Nereye gidiyorsun ya? Ya şuraya şöyle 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 gitti ya. elli oldum ya. İstemiyorum.
Bana ne?
elli sayacağız.
Hayır bana ne?
Ya ne yapıyorsun oğlum da?
<laughs> Kırmızı.
Dart. Ya. Gitti de. Gitti de. Şöyle şöyle gitti.
İki vurdu.
Bari şurada bir yerde dursaydı. Gittim şimdi de ikiyi vurdum ya. İkiyi vurmuştum arkadaşlar. on dört, sekiz, on altı, yirmi, e, dur lan. Heh. <laughs> yirmi dört. yirmi dört puanım oldu.
Şimdi daha bir şey veriyorum.
Kaç puanım vardı? yirmi dokuz vardı bir öncekinde.
Evet.
Ee, yirmi dokuz puanım vardı.
elli puan.
yirmi dokuz,
altmış puan oldu.
yirmi dört daha, altmış puanım olmadı.
Vallahi altmış puan oldu.
elli üç oldu.
altmış puan.
Senden bir fazlayım. Hadi bakalım.
Sen geçmezsen namert.
At bakalım. on sekiz dışarı bir.
Ya sen
Hepsini git dışarı at zaten. Hep öyle yapıyorsun. üç, yirmi bir. At bakalım. Dışarı son. Bak inşallah bunu dışarıya atacak.
İnşallah dışarıya atma.
Dışarıya atacaksın.
yirmi, yirmi, yemin ederim ki yirmi.
yirmi.
yirmi, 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 yirmi.
Bakalım.
Arkadaşlar yirmi ya.
Ha.
yirmi, evet yirmi.
Kötü gülüşleri.
Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Abi dur da hesaplamadık, toplamadık. Belki ben dükkandan bir şey alacağım değil mi?
Sen benimkileri atmışsın. Ben kırmızıydım. <laughs>
Ama benimki sayılsın. Of.
Zaten seninki sayılacak. Bir şey alacak mı?
Kaç puan oldu ki?
Kaç oldu ki? Hesaplamadık. Oha. kırk iki. elli iki vardı. doksan dört puanın oldu. Bu iki, bu ikisi lupalar hariç hepsini alabiliyorsun. Ama yani bazılarını.
Hı. Bunu alabiliyorum. Bunu alabiliyorum.
Tamam al bakalım ne alacaksın?
Bunu, bunu alabiliyorum. Hiçbir şey. Yok, bu alacağım.
Bak doksan dört puanım var.
Hiçbir şey almayacağım. Hepsini biriktirip.
Almıyorsun. Almıyor musun?
Aa, evet almıyorum.
Tamam sıra bende arkadaşlar. Yeşili bana verdi.
Hayır. Hayır.
Kırmızıyı sen attın ya.
Hayır. Bir dakika. Öyle bir şey yok.
Tamam hadi hadi. Al yeşiller senin kesin. Buradan doksan dört puanı var. Bir türlü harcamadım. İnşallah iki tane, üç tane bulacağım. on altı. dört. Tam dört hem de. on iki. yirmi dört. Kaç vardı? elli dört. yetmiş altı puanım var. Ve ben bir şey almayacağım. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Alayım kamerayı. Geç bakalım.
Ben orada ayak ayak üstüne atmıştım, oturuyordum.
Bir zahmet. doksan dört puanla ben de ayak ayak üstüne atıp otururum. Ne oldu yani? Çok mu komik?
on altı.
on altı. At. Halay çekiyor ya on altıyı vurdu diye. Oha. Ne yaptın?
Geldi buraya geldi, yirmiyi vuracağım diye.
Niye elliyi vurmaya çalışmıyorsun ki? Yes, ben de oldu oldu arkadaşlar. elliyi vuruyordu.
yirmi.
Sonra aşağı böyle gitti.
Gerizekalı da.
on iki vurdu. Kaç ediyor?
Aa!
yirmi yedi. otuz dokuz etti. Kaç vardı? doksan dört vardı. yüz, yüz yirmi. Kaç? Hadi bil.
yirmi dört.
yirmi üç.
Aa! <laughs> Ya yanlış hesaplamışım.
yüz yirmi üç puanım var. Bence bir şey al. Sıfırlarım puanına bak. yüz puanı geçtikten sonra sıfırlarım.
Harca.
yüz, yüze şunu al. yirmi üçünü de sıfırlamayız. Ne alacaksın?
Tamam. Tabii ki de lupu alacağım, hem de bittersizini.
Bittersiz Lupo'yu aldı. Gömecek birazdan.
Hatta ya bir tane daha güzel.
yetmiş dört puanım vardı benim. Bitterliği al o zaman.
Hatta ben bir tane almayacağım.
Al. Arkadaşlar benim yetmiş dört puanım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, otuz puan daha gelsin arkadaşlar.
Abi kafanın şurasını gösteriyordum de.
<laughs> Arkadaşlar otuz puan daha gelsin.
<laughs> Gözükmüyor.
<laughs> Niye bana troll yaptın? otuz puan daha gelsin var ya, dur şunu.
Şurada bir tane daha ayak ayak üstüne atayım.
Düzgünce çek ya.
Abi vallahi gözüküyor.
Tamam.
Yakınlaştırdım da artık.
on dokuz.
<laughs>
on bir puan daha ne olur. Yes, tamam. Lupo alabiliyorum.
Bir de dört geldi, tam oldu.
dört. on dokuz.
Lupo alacak. Ya o Lupo'yu ben alacaktım.
yirmi, otuz dokuz, otuz dokuz, yüz üç. yüz üçe hemen Lupo'mu alıyorum ve benim tarafım bura olacak arkadaşlar.
Işık gözükmüyor.
Osimhen'imizin olduğu taraf. Şöyle göstereyim Osimhen'i. Getir Osimhen'i göster.
La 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 la.
Erva'nın tarafı da
O cim bom bom.
Siz hangi takımlısınız arkadaşlar?
Yorumlara yazın ama yorumumuz kapalı.
Bu pazartesi, pazartesi günü derbi var arkadaşlar. Derbi olduğu için her, herkes çok heyecanlı.
La la.
Beşiktaşlılar bile heyecanlı.
O cim bom bom.
Şimdi benim üç puanım kaldı. Yok dört.
Re re re. Ra ra ra.
Seni
Gatsay gatsay cim bom bom.
Galatasaray, Galatasaray değil Galatasaray.
Gatsay.
Hayır. Ha, bir. Tükürme lan.
<laughs> Gerizekalı ne yapayım?
Bir. Aha hadi. Yes! Arkadaşlar. <laughs>
Birisi boşa gitti.
Hayır. İki, iki tanesi boşa gitti. İki tanesi. Saymıyorum. Hile yapma.
Tamam.
Üçünü de dışarı attın. İki tanesi boşa gitti. Ya arkadaşlar üçünü de dışarı attı.
Bu da giderse fena olur.
Oh.
yirmi puan bu.
on dokuz.
Topla.
yirmi üç vardı değil mi? yirmi üç kaldı. Ee, on dokuz, otuz dört yok. Ee, kırk dört puan al.
Oh oh iyi.
Arkadaşlar yanlış yanlış toplarsam ben yorumlara yazarım yani şeye yazarım.
Daha ne olsun? Daha ne olsun? kırk dört puan yani. Daha ne olsun?
Bence de ben, daha ne olsun? Daha ne olsun? dört puanım var, daha ne?
Oh.
Aa, otuz. Arkadaşlar.
Dur yakınlaştırayım.
Getir. Arkadaşlar siyahın bu kırmızı elli puan, bunun dışındaki otuz puan arkadaşlar. Yani yani otuz puan işte.
Üf. Ya gitsene şöyle şöyle şöyle. Niye oraya vurdun?
Erva niye buraları çekiyorsun?
Oralar çekmiyor.
on yedi, on dört, otuz, otuz bir, altmış bir, altmış beş puanım var. altmış beş puan Erva ikiye katladım. Ha, hı, ha, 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 hu, ha, fi, fi, fi ya.
Sen de öyle puan aldın. O sırada elli puan bana geliyormuş.
Gelir.
Patla patla.
Emoç, iyi misin?
İyi misin?
At.
Emoç. Ben onu çok güzel yapıyorum.
yirmi.
yirmi.
At. on bir.
Bir.
üç. otuz dört. Kaç vardı?
otuz. kırk dört.
Heh. yetmiş yedi puanım var. Bir şey alacaksın mı?
Çatla patla.
Bir şey alacaksın mı?
Çikolata mı alsam?
yetmiş dört var. yetmiş yedi var pardon. Şunlar. Al bence ya. Ben cips de alabilirsin. Keşke söylemeseydim ya. Direkt cipsi kaptı yani.
Arkadaşlar videonun sonunda siz görmüyorsunuz ama biz yiyoruz.
Arkadaşlar hepsini Erva kazandı maalesef.
En güzeli bende.
Yani en güzellerini aldı. Bari şu iki çikolatayı da ben alayım. Yani hiç çikolata bırakmayacağım sana.
Ben alacağım.
Daha var. Altı tane eşyamız var daha. Dur şunları. Niye unutuyorsun şunları çıkarmayı?
Çok var. Abi on dört dakika olmuş. Çok iyi.
Niye unutuyorsun ya? İki saat. <laughs>
Sevineyim, ne yapayım?
Bir.
<laughs>
Bir tane dışarı attım. Bir tane dışarıya.
Abi çekil, gözükmüyor. Dart gözükmüyor.
Sekiz. Yirmi. On üç.
Ya yuh.
Otuz üç. Kırk iki.
Arkadaşlar çok yoğunduk.
Kırk bir pardon.
Ödevlerimiz çok vardı. Video çekemedik.
Kırk iki puan geldi. Kaç vardı benim? altmış beş. yüz yedi puanım oldu. Hemen alayım çikolatamı.
Kaç puanım kaldı?
Yo. iki puanım kaldı. Ağla.
Benim de iki puanım var.
Şöyle arkadaşlar. Bir lupo, bir tane çikolata, bir tane Charlie'nin çikolata fabrikası var.
Ben de çikolata alacağım. Ya gittim ben on sekizi vurdum, on beşi geldi.
Oo.
Böyle gitti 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 on beşe geldi. Gitti gitti ha.
Şöyle otuz iki puan etti.
Gitti.
At.
Gitti.
yirmi.
elli iki. Şey kaç vardı?
üç.
elli yedi vardı. elli puanla galiba cips aldın.
Ha.
Kaç oldu?
iki puanım kaldı.
Kaç geldi? otuz iki. elli iki geldi. Ee, bir şey al şey eti puf falan alabiliyorsun.
Kaç puanım var yani?
elli iki, elli dört var galiba.
Tamam, biriktireceğim.
Arkadaşlar şunun şansına bakın. Yani elli dört puan.
Ben şöyle oturayım.
Eti puf alacak mı?
Yok.
Almayacağım mı?
Gerek yok.
Ben alırım.
Hatta ikisini de alsaydım. Neyse.
Ben alırım. Senin çikolatanı haberin olsun. Lan bir elli bir tane de yirmi beş olsam şunun çikolatasını alsam kaçsam ne güzel olur.
Bir de yetmiş beş puan.
Hadi aşağı gitsene ya. yirmi. yirmi. O.
sekize geldi.
E, hayır sekize gelmedi. on altı.
Hayır.
on altı bak. Evet, hile yapma. on altı tamam.
Düzeltirsek on sekiz.
Hile yapma bak. Hile yapma. on altıydı.
Hayır abi, on altı değildi. Yalan söyleme.
on altı. Bak bu da tam ortada durmuş.
Arkadaşlar hangisiydi? Benimkini diyorsan <coughs> abone.
Abone olun. Erva'nınkini diyorsanız abone olun. Benimkini diyorsanız like atın arkadaşlar.
Göreceğiz.
Gönderin like'lar ki benimki olsun.
Hayır, aboneleri gönderin.
Şöyle kaç etti? yirmi, otuz altı etti. Ne yapıyorsun?
<laughs>
otuz altı, hadi elliyi vurayım da şunun çikolatasını alayım. on üç, otuz altı, kırk dokuz. kırk dokuz kaç vardı? on bir mi vardı bende?
Yok.
Kaç vardı?
İki vardı seninkinde.
He. kırk dokuz, elli bir puanım oldu arkadaşlar.
Ne olur. Çikolatayı ben alayım. Ben alacağım kesin. Ben.
Hepsini dışarı atarsın inşallah.
Belli. Ben alacağım. Boşuna ya.
yedi.
Senin.
Hadi ne olur. Hayır, aldın aldın.
Evet. Gel. Gel baby.
Hayır, on altı.
<laughs> Alıyorum çikolata.
otuz beş. kırk iki. Kaç vardı senin?
Ee, kırk iki miydi?
Yok. iki puanın vardı.
Hayır.
Dur. elli.
Yapmıştım.
elli. elli yedi. elli yedi puanım vardı. kırk iki geldi.
kırk iki daha.
doksan yedi. Şunu alıp başka bir şey alamıyorsun. yetmiş beş.
Kaç puanım kayıyor?
yirmi küsür.
yirmi küsür.
Yani alamıyorsun. Şunu al.
Şeker al.
yirmi küsür. yirmi iki falan. yirmi beş değil. Al tut kamerayı. Arkadaşlar.
Tüh.
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
Benimki daha güzel değil mi? Onun sadece elli puan çikolatası var.
Yo arkadaşlar, benimki daha güzel.
Benimki daha güzel. Benimki diyorsanız abone, abimki diyorsanız like.
Niye hep like ya? Benimki abone olsun.
<laughs> on iki abone olacakmış. Ne olur şu eti pufu bana bırak bir tane bari.
İkisini de alacağım. Kaç puanım vardı benim? kırk yedi. kırk yedi galiba.
Hayır. Ben bir tanesini almak istiyorum. Dışarı. <laughs> Eşek gibi zıplarsan öyle olur. <laughs>
Arkadaşlar ben oraya doğru puanımı yazarım. on beş dokuz
İnşallah dışarıya gider. Dışarı. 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 Oh oh oh. La la.
yirmi dört yirmi dört altmış altı puanım oldu. Niye, niye kendini çekiyor? altmış altı. Hmm.
Şeker al, şeker ona.
İkisini de aldım.
Ya. <laughs> Ya olamaz. Onunki daha güzel oldu.
Ne?
Ben yirmi, yirmi puanım kalmıştı. Al şunu, yirmi iki. yirmi iki puanım. Puanım, puanım. Puanım, puanım. <laughs>
At. Allah razı olsun senden be Dart.
Bak buraya gelmişti. <laughs> Sanki resim çiziyoruz.
Allah razı olsun Dart'cığım. Git Dart. Git dışarı. Hadi.
on dokuz.
on dokuz değil arkadaşlar.
on dokuz.
Dur bir bakıyorum.
Gördüğün gibi on dokuz.
Vallahi billahi üç. Vallahi.
Abi ya yalan söyleme. on dokuz işte.
Çek elini bir. Ya kendin hareket ettirdin. Saymıyoruz. Tekrar atacaksın bunu.
Abi ya.
Hareket ettirdin elinle ya. Yalan mı?
Ya on dokuzdu.
Al at.
Abi bak verebilir misin? Tam şöyleydi bak. Şöyleydi.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Ya abi öyleydi, on dokuzdaydı.
Tamam hadi öyleydi. Anca ağla. Diye ağla anca. Dışarıya at da.
otuz.
otuz değil.
otuz.
Bak hep yalan söylüyorsun. Bak bu otuz değil. Her iddiasına varım bu otuz değil. Bu altı. Gerçekten bu altı. Öyle otuz olmaz.
Abi gelip şuradan bir bakar mısın?
altı, on, dur.
Çizgiyi bile geçmemiş.
on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi beş, yirmi beş.
Gelip şuradan bakar mısın? Ya yemin ederim ağlayacağım ya.
Bir tane şeker al. Bir tane şeker.
Abi ya yalan söyleme, ben de
yirmi beş, yirmi beş.
Birisi otuzdu, diğeri on dokuzdu.
Üç tanesini dışarıya attım.
Hayır.
<clears throat> Tamam al, al hadi.
Bir tanesi.
Alt, at, bir tane atacağım. kırk yedi. Hadi at.
Çıkar mısın oradan?
At.
Ben buradan atamıyorum ki.
Anca ağla. Aa dışarı. İlk üçüncü dışarı. Üçüncü dışarı. Dördüncü dışarı. Arkadaşlar kırk dört puanla sadece bir tane şeker al. Ağla.
kırk dört puanla mı bunu alabiliyorum?
Al.
Oh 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 oh.
Kafanı gö. Şu an gösteriyorsun. <laughs>
Hmm. Al çek beni.
Gerçekten de çok yoruldum. <coughs> Onu sen al. İstemiyorum ben.
Nasıl?
<laughs> İstemiyorum.
Yo, belki ben hepsini dışarıya atacağım. Nereden biliyorum?
Dur, gözükmüyor dart. Dört. Dışarı dışarı.
on dokuz, yirmi iki ya. Toplamaya gerek yok zaten, otuz altı etti.
Ben yatakta zıplıyorum şu anda.
Şöyle bir tane de şeker aldım.
Yatakta zıplıyorum.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsan, istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Telefon düştü.
Şimdi geçelim bakalım neler almışız.
Aynen. Tut bakalım. Ben kendiminkini göstereceğim. Arkadaşlar tabii ki Amigo. Amigo. O'dan bahsetmişsiniz. O.
Hızlı göster.
İbo. Çikolata. Lupo.
Arkadaşlar ben de lupo, çikolata, iki tane eti puf ve bir tane de şeker var. Bence benimki daha iyi değil mi?
Bence burası daha güzel. Ya benimki daha güzel baksana.
Yo, benimki daha güzel. Arkadaşlar benim Ervan Ervan'ınki güzelse like atın.
Ama en çok puanlıklar bende.
Hatta abone olun Ervan'ınki güzelse. Benimki güzelse de like atın.
Hayır, benimki güzelse like, seninki güzelse abone.
Hayır, seninki aboneydi.
Hayır ben.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.